Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle düz renk lacivert bir yazma var. Bu yazmanın kenarında incili bir örnek paylaşacağım sizinle. Tek sıra giden kolay, güzel bir örnek. Benim gibi eğer böyle minik çıtı pıtı örnekleri seviyorsanız hoşunuza gideceğini düşünüyorum. E, incili bir oya demiştim. İncilerim en küçük boy plastik inci. Ben sadece ipimin üstüne böyle örneği gösterecek kadar geçirdim. E, ipimin markası Oyalı ama arkadaşlar şu anda içindeki kağıdı kaybettiğim için size numarasını söyleyemiyorum. Oyalı markanın lacivert tonu. E, hemen tığımı da göstererek başlamak istiyorum. Tığım da yirmi iki numara. E, hemen biraz ip biraz inci kaydıralım ve oyamıza başlayalım. Oldukça güzel, kolay yapılan, çabuk biten bir model arkadaşlar. Tek dezavantajı ütü konusunda incinin çok hassas olması. Onun dışında herhangi bir problem yaşamadan kolayca yapıp rahatça da kullanabileceğiniz bir model. Ee, hemen ilmeğimi oluşturuyorum önce ipimle. İlmeğimi oluşturduktan sonra bir defa doladım arkadaşlar. Geldim şöyle tığ battımın altından giriyorum. Bu arada başlarken söylemeyi unuttuk. Yazmamı ben ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili bilgi almak isterseniz eğer YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarak benim tığlama ile ilgili püf noktalarımı paylaştığım videomu görebilirsiniz. Hatta bu da polyester bir yazma. Biraz delindi. Uzun süredir de kenarında video çekiyorum ama dikişli bir yazma. Acemiyim, yapamıyorum diyen arkadaşlar bu tür yazmaları da tercih edebilirler. Bir defa doladım. Geldim. Tığ battının altından giriyorum. İkişer, ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne yine bir tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battıdan giriyorum. Yine ikişer ikişer çıktım. Bu şekilde oldu. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doluyorum arkadaşlar. Aşağıda yaptığım trabzanımın tepesine giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Üstüne bir tane zincir çektim. Böyle oldu. Bir tane inci kaydırıyorum. İncimi düğümlüyorum. Ön tarafa doğru şöyle tutuyorum, yatırıyorum. Böyle yapmazsanız arkada kalır inciniz. İncimi düğümledikten sonra da üstüne bir zincir daha çektim. Aşağıdaki yaptığım trabzanımın önünden girerek buraya bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Dördüncü sık iğnem de aşağıdaki trabzanımda kirpik düğümlerken yaparmış gibi. Dördüncü sık iğnemi de bu şekilde yapıyorum. Yine üstüne az önce yaptığım gibi bir tane zincirimi çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İkişer, Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battından. Şöyle benimkiler biraz kaydı sanki ama bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Şuradaki ilmeğimi biraz dar tutayım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Döndüm, kirpiğimi düğümledim. Yine bir tane zincir çektim. Bir doladım. Bir sonraki tığ battıdan giriyorum. Yine iki, iki çıktım. Burada arkadaşlar az önce yaptığım gibi bir tane inci, bir tane kirpik gidiyoruz. üç tane zincir çektim. Bir kere doladım. Aşağıda yaptığım trabzanımın tepesinden giriyorum. Hep altın başak örüyordum uzun zamandan beri. İpim değişince şimdi biraz değişik geldi bu ip aslında elime. İkişer ikişer çıktım. Üstüne bir tane zincir çektim. Bir tane incimi kaydırıyorum. İncimi düğümledim. Bir tane de üstüne zincir çektim. Yana doğru incimi yatırdım. Yoksa arkada kalır. Bunu her zaman söylüyorum. Yaptığım trabzanımın önünden giriyorum sık iğne ile bir, iki, üç tane sık iğnemi yaptım. Dördüncü sık iğnem alttaki trabzanımın önünden kirpik düğümler gibi. Bu şekilde üstüne bir tane zincir çektim. Bir doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Döndüm, kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane zincir çektim. Bir doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. Aşağıda yaptığım trabzanımın tepesinden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir tane üstüne zincir çektim. Bir inci kaydırdım. İncimi düğümlüyorum. Biraz şöyle geriye alalım incimizi. Üstüne tekrar bir zincir çektim. Yana doğru incimi yatırdım. Geliyorum. Az önce yaptığım trabzanımın önünden bir sık iğne yapıyorum. iki, üç oldu. Şimdi dördüncüyü de alttaki trabzanımın önünden girerek yapıyorum sık iğnemi. Ve üstüne bir zincir çektim tekrar. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıdan giriyorum. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum üstüne, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonrakinden giriyorum. Verdiğim sayılara göre giderseniz eğer tığlamadan itibaren arkadaşlar aynı sonucu elde ederiz. Zaman zaman da dile getiriyorum. Bir örneği en düzgün şekilde getirmeden zaten sizinle paylaşmıyorum. Bu da çok güzel bir model. Ee, ben böyle küçük ince oyaları <laughs> seven biri olduğum için benim daha çok hoşuma gitti açıkçası. Çok fazla büyük oya yaparken çok keyifli büyük oyalar ama ben kullanırken daha küçük oyaları daha çok seviyorum. Ee, incimi düğümledim. Üstüne tekrar bir zincir çektim. Yan tarafa doğru incimi yatırıyorum. Bunu ihmal etmiyorum.
Alttaki trabzanımın önünden sık iğne ile ikinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem aşağıya doğru iniyorum. Dördüncü sık iğnemde alttaki trabzanıma kirpik gibi düğümlüyorum. Üstüne yine bir zincir çektim, bir doladım. Sıradan üç oldu. dört beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim, tekrar bir kere doladım. Sıradaki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa doladım. E, altta kalan ilk yaptığım trabzanımın tepesinden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir zincir çektim üstüne. Bir tane inci kaydırıyorum. Düğümledim incimi, yana doğru yatırdım. Üstüne bir zincir çektim. Yaptığım alttaki trabzanımın önünden ikinci, üçüncü sık iğnemi de yaptım. Dördüncüyü de alttaki trabzanımın önünden yapıyorum. Üstüne yine bir zincir çektim, bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane zincir çektim, bir defa doladım. E, inci ile ilgili yeri gelmişken bir şey daha hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. İncili bir model yaptıysanız eğer e, mutlaka üzerine iki üç kat tülbent örtmeden ütülemeyin. Çünkü inci e, ütüye karşı çok hassas. Bu dışındaki parlak kaplaması e, ütü sırasında hemen soyuluyor ve böyle çirkin plastik boncuk gibi kalabilir ya da buruş buruş bir görüntü alabilir. Bu nedenle benim tavsiyem inceyi e, ütülerken çok dikkat edin. Eğer oyam uzun ömürlü olsun diyorsanız da elinizle yıkayın. Benim tavsiyem bu şekilde. E, incimi düğümledim. Üstüne de bir tane zincirimi çektim. Şimdi yana doğru yatırıyorum incimi. Hemen alttaki trabzanımın önünden giriyorum. bir, iki, üç tane sık iğnemi yaptım. Dördüncüsü alttaki trabzanda. Üstüne yine bir zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonrakinden giriyorum. dört oldu. beş oldu. Bir de buna ne kadar inci gider diye soruluyor. beş dal inci yeterli olur arkadaşlar. doksan santim olan yazma için. yüz santim olursa ben olsam altı, altı dal alırım. Çünkü eksik kalmasın, oya tekrar sizi ikinci kez uğraştırmasın diye. Ama beş dal çok sık inci kullanılan ya da çok sayıda inci kullanılan bir model değil. beş dal bence yeterli gelir. Henüz bu modelden bir oya bitirdiniz mi derseniz bitirmedim ama buna benzer modellerde e, yaptığımdan aşağı yukarı bir miktar tahminde bulunabiliyorum.
Aynı şekilde incimi düğümledim. Üstüne bir zincir çektim. İncimi yan tarafa doğru yatırıyorum. Aşağıdaki trabzanımın önünden girdim. İkinci sık iğnem. Üçüncü sık iğnem. Tekrar yapalım. Sanki aradan geçtik. En son alttaki trabzanın da önünden bir defa giriyorum. Dördüncü sık iğnemi de bu şekilde yapıyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. Üstüne yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Ben bunu biraz arttırayım arkadaşlar. Model kendini belli etti ama çoğalınca daha güzel görünecek. Arttırıp size geri dönmek istiyorum. Ben modelimi birazcık arttırdım arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel çıtı pıtı incecik bir örnek oluyor. Eğer siz de benim gibi böyle minik oyaları seviyorsanız çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Hem çabucak gidiyor, yapması kolay, hem de ütüye çok iyi geliyor. Eğer e, boncuklarının ütülenmesine dikkat ederseniz ilk seferde özellikle, daha sonrasında çok fazla ütüyle ilgili bir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdiden yapmak isteyen herkese kolay gelsin. E, böyle kolay modelleri anlatmak, göstermek de bana gerçekten çok iyi geldi. Şimdiden yapacak olan herkesin ellerine sağlık.